Çek çek. Kimliğin yanında değil mi?
Öbür taraftan çekiyor. Allah'ın malı Toros'tur. Arka koltuklar kırık. Nereye oturtayım yani? Yani kafama mı, omzuma mı oturtayım? Passatımız var da biz mi çocuk koltuğu taktırmadık?
Abi siz bunu hangi kanalda
Araçtan da bir inelim. Araçtan bir inelim.
Başka? Burada şu tarafta var. Çocuklar kolay gelsin. Kolay gelsin komiser bey. Merhaba.
Durmuş. Durmuş gelin.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Polis memuru yaptı.
Ertuğrul, Ertuğrul kolay gelsin. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Seyfettin kolay gelsin.
Polis memuru Ercan yanında.
Ercan kolay gelsin. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Çocuklar iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Merhaba. Siz nasılsınız? İyi. Sağ olun canım. Teşekkür ederim. Nereden geliyorsun?
Valla e, ben normalde İstanbul'dayım da buraya yirmi dokuzda geldim. Çalışıyorum. İşte benim kuzenim üniversiteye gidecek, onu otogara bırakacağız şu anda.
Sen mi? Neyi kazandın? Gel.
Türkçe öğretmenim. Türkçe
Nereyi kazandınız?
Gazi Osman Paşa Tokat. Tokat'a mı gönderiyorsun?
Ha, şu anda
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Türkçe öğretmenliği.
Evet.
Şu an seni Tokat'a Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne gönderiyoruz. Öyle mi? Türkçe öğretmenliği. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Üniversiteyi kazanma oranımız da son derece iyi. Ben e, Nuri Bey'den, müdürümüzden rakamları aldım. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Kutlarım. Kutlarım bakalım. Size de hayırlı uğurlu olsun. Belli aralıklarla devam edecek. Siverekli hemşerilerimizin huzuru için her zaman ayaktayız. Onlardan gelen şikayetleri de, memnuniyetleri de dikkate alan bir yapıdayız. Sizlere de arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız sizler de. Çocuklar, sizler memnun musunuz?
Evet. Evet. Evet.
Tamam bakalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Sayın Müdürüm, teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Bu kadar genç ne yapıyor genç? Kolay gelsin. Bereketli olsun. Afiyet. Afiyet. Sağ olun, var olun. Tamam. İnsan merhaba. Merhaba. İlçe kaymakamlığından önce. Merhaba, bereketli olsun.